İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte SASA, Ereğli, Hektaş, Kozal ve Asuzu hisselerini inceleyeceğiz. Dünkü düşüşün ardından güne tekrar düşüşle başlayan borsa, öğleden sonra gelen alımlarla beraber bugün yeşil kapadı. Bankacılık endeks sektörü dışında genel olarak BIST 30'a da baktığımızda ya da diğer BIST 100'e de baktığımızda aslında dünkü düşüşün ardından bugün toparlayan bir borsa gördük. Fakat bankalar tekrardan bugünü düşüşle kapattı. Sasa hissesine baktığımızda ise dün de vurgulamış olduğum gibi trend dibine doğru bir geri çekilme yaşamıştı. Bugün sabahki açılıştan sonra gelen satışlarla beraber burada da görmüş olduğunuz gibi trend dibine dokunduktan sonra hisseye güzel bir tepki alımları geldi. Ve aslında borsanın da biraz daha yukarı gitmek istemesiyle beraber borsa cephesinde de artan taleplerle beraber Sasa'nın bugün 54 TL 45 kuruştan kapanış yaptığını görüyoruz. Bunun aslında birkaç tane önemli noktası olduğunu da vurgulamak lazım. Bir, hisse trend dibinden döndü şu an. Bunun görünümü güzel. Fakat tabii bu haftaki işlemlere ve bir dahaki haftaki işlemlere de bakmak gerekiyor. Şu anlık için ben biraz daha yatay piyasanın süreceğini düşünüyorum en azından bu haftanın geri kalan işlem günlerinde. Yarın ve öbürsü gün olmak üzere. Haftaya da belki biraz daha bu yatay piyasayı izledikten sonra artık nerede bir dip noktası olduğunu görebilirsek ve ardından destek direnç noktalarıyla beraber de yukarıya doğru belki bir atılım gelebilir haftaya. Ama şu anlık için suların biraz durulduğunu görmenin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben fiyat yorumlamak açısından. Sasa hissesine baktığımızda da hisse hem trend dibinden döndü hem de yatay desteği olan 50 TL'ye gelmedi aslında. Yaklaşık 50 TL, 50 kuruşlardan bugün tepki buldu. Hissenin bir 51,5'ta bir desteği vardı. Tabii dünkü satışların çok ekstrem olmasından dolayı da aşırı bir satış gelmesinden dolayı borsa cephesine bu desteklerin kırılabildiğini görüyoruz. Fakat şimdi baktığımızda burasının tuzak noktası olduğu karşımıza çıkıyor. Böyle tuzak oluşumu da tabii ki de fiyatlama açısından sağlıklı gözüküyor. 10 dakikalık trende bakarsak da 55 TL'de bir direnci bulunuyor hissenin. Yukarı yönlü de 58 TL'lerin direnci olabileceğini bekleyebiliriz. 5 dakikalık grafiğine bakalım isterseniz. Burada da hisse yaklaşık 55 TL'de bir trend direnci bulunuyor. Şimdi yarın büyük ihtimalle burada buradan bir satış gelmesi, bu dirençten bir satış gelmesi muhtemel olacaktır tabii ki. Endeksin de durumuna bağlı olarak artık hissenin belki de bir yatay piyasaya geçmesini de bekleriz ya da çok daha hızlı bir şekilde yukarıya doğru atılım da yapabilir. Şimdi yatay ve destek dirençlerine gelecek olursak 51 TL 80 kuruşta olan desteğini ise bugün kırarmış gibi yaptı. Fakat gelen hızlı alımlarla beraber şurada da zaten çift dip formasyonu görüyoruz. Çift dibin boyunu da 53 TL'ydi. Bunu Twitter kanalımda da paylaştım. Hisse zaten burayı destek yapmayı başardıktan sonra yukarıya yönlü güzel bir alış geldi. İyi bir marj bıraktı aslında. Tabii ki bunu yarın devam edecek mi etmeyecek mi? Bu çok önemli bir soru. Şimdi bir diğer direnç noktası olan 54 TL'ye baktığımızda ise buranın bugün son dakikada gelen alımlarla beraber kırıldığını görüyoruz. Bu olumlu. Yarın tabii ki de bir senaryo çizecek olursak belki kısa vadede de şöyle 53'ün bir direnç olduğu gözüküyor zaten. Daha büyük resimden baktığımızda 54 TL'nin önemli bir destek noktası olmasını beklersek eğer, bir senaryo çizecek olursak yarın belki hafif alıcılı başlayabilir endeks ya da hafif satıcılı. Ama 54 TL'de en azından SASA için konuşuyorum. Burada tutunabildiğini görürsek tabii aşağıya sarkmalar belki olabilir. Aşağıya sarkmalarda en azından bir önceki desteği olan belki 53 liralara, 53 TL 30 kuruşlara kadar da gidebilir. Oralara kadar da sorun yok. Fakat 54 TL'nin üstüne kalırsa eğer hisse kalabilirse yukarı yönlü hareketini tekrardan 55 TL 50 kuruşu kırdığında başlatabilir diye düşünüyorum. Fakat en nihayetinde kırması gereken noktanın 57 TL olduğunu da vurgulamam gerekiyor. Şu anlık için en azından bir iyimser senaryo çizecek olursak hisseye 54 TL'nin üstünde kaldığı sürece ve burayı en azından destek yapabilirse yarın yukarıya yönlü biraz daha marjının bulunduğunu söyleyebilirim. Zaten şöyle de bir düşeni bulunuyor hissenin. Burası da yaklaşık 56 TL 50 kuruştan geçiyor. Şu anlık için tabii ki de hisse bazlı değil de endeksin ne yapacağını öngörebilmek, yorumlayabilmek çok daha önemli diye düşünüyorum. Ben açıkçası biraz daha yatay piyasa giderse bu haftanın kalan işlem günlerinde daha da güzel bir yorumlar yapabileceğimizi düşünüyorum hafta sonu. Şu anlık için önündeki direnci en azından 55,5 TL bulunuyor Sasa'da. Tekrardan da belki 60 dakikalığına dönecek olursak büyük resme bakmak açısından yukarı yönlü baktığımızda da 57 TL'deki bulunan direncini geçebilirse çok uzun zamandan beri geçemediği orta kanal direnci olan 61 TL'yi de artık geçmesi dahilinde yukarı yönlü 65-70 TL'lere kadar uzun zamandan beri yapmadığı hareketini yapabilir gibi gözüküyor şu anlık SASA. İkinci hissemiz Ereğli'ye bakalım. Ereğli'ye baktığımızda ise burada da tekrardan dün trend desteğine kadar indiğini söylemiştim hissenin. Bugün oradan gelen alımları görebiliyoruz, tepki alımlarını. Tabii ki de bu alımların tepki alımları olarak kalmamasının sağlayacak olan aslında rakam 32 TL 50 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. 32 TL'nin yukarı kırılmasıyla beraber biraz daha güvenli liman dediğimiz noktaya geçebiliriz diye düşünüyorum. Fakat en nihayetinde 30 TL 70 kuruşun üstünde olması da hisse için biraz daha en azından Göreceli olarak güvenli bir noktada olduğumuzu söylüyor bize. Aşağıda da zaten şu anlık 29,5-30 TL'nin destek noktası olduğu karşımıza çıkıyor. En kötü durumda ise 27 TL destek olarak gözüküyor. Fakat bu trend kırıldıktan sonra aslında hisse için çok da iyi şeyler bekleyeceğimizi söyleyemem. 10 dakikalık trendine bakacak olursak da hissenin ise bir önceki şunun da paralelini alabilirsek zaten yukarıya doğru. Şöyle bir nokta çizersek belki. Şuraya arasına bir tane daha çizmek de mümkün. Şöyle. Hisse trend desteğini kırmıştı. Trend dibine kadar neredeyse bir çekilme yaşadı bugün gelen satışlarla beraber. Ardından Ereğli'yi de Twitter kanalımda paylaşmıştım. Yaklaşık 30 TL 70 kuruşta bir yatay direnci bulunuyordu hissenin. Burayı iki kere denedikten sonra artık son 10 dakika içinde, son 10-15 dakika içinde hisse burayı kırmayı başardı ve üzerinde kapattı. Yarın için önemli noktanın tabii ki de 30 TL 70 kuruş civarları olacağını düşünüyorum. Buradanın üzerinde tutunabilirse hisse için daha sağlıklı bir yükseliş gelebilir yukarıya yönlü. Aşağı yönlü baktığımızda ise en azından bu trend desteğini devam ettirmesi açısından 30 TL'nin üzerinde durabilirse de hisse için şu anlık pek de bir sorun olduğu gözükmüyor. Yukarı yönlü baktığımızda 32,5'ta bir yatay direnci var. Burası da zaten kanal direncine tekabül ediyor. En yukarıda ise 34 TL bulunuyor hissenin direnci olarak. Zaten hissenin bir düşeni bulunuyor. Şu anlıkta bu düşeninden zaten satış yemişti hisse bir önceki yükselişinde. Oraya bakarsak burada da en nihayetinde 33 TL 33,5'u geçtikten sonra asıl yükselişine başlayabilir hisse. Zaten 60 dakikalıktan da göreceğimiz gibi şuraya da bir düşen çizersek burada ilerleyen aşamalarda eğer trend testi aşağı yönlü kırılmazsa burada bir daralan bir üçgen oluşumu gözlemleyebiliriz. Bu üçgenin de yukarı kırılmasıyla beraber orta kanal direnci olan, tabi zaman sağlıklı burasının artacağını düşünürsek 40 TL'lere doğru bir yükseliş başlayabilir belki. Fakat burası aşağı yönlü kırılırsa asıl o zaman ciddi belki satışlar 27 TL'nin altında gelebilir gibi gözüküyor. Sadece bir fikir vermek açısından 27 TL aşağı kırılırsa belki 23-24 TL'lere kadar bir geri çekilme bekleyebiliriz hissede. Fakat şu anlık için en azından buradaki trend kırılmış olmasına rağmen hisse 35 TL'den yaklaşık 24-26 TL'lere kadar gerilemiş olmasına rağmen şurada bir trend oluşturmayı başardı kendisine. Ya bu trend kırılmadıktan sonra hissenin yukarı yönlü gideceğini öngörebilmek gayet de aslında normal gözüküyor. Birkaç kere de tuzaklaması aslında hisse için gayet de olumlu gözüküyor yukarı yönlü gidişini vurgulamak açısından. Zaten hisse endekse satış gelmeden önce şöyle bakarsak da 32 TL'yi geçmişti ve yukarı yönlü aslında zirvesine doğru hareket ediyordu. Tabii ki de en nihayetinde baktığımız zaman 32 TL 30 kuruşun geçilmesi hisse için önemli olduğunu düşünüyorum ben en azından. Hem kısa vadeli hem de orta vadeli olarak iyimser yaklaşabilmemiz için.
Hektaş cephesine bakalım bir de. Uzun zamandan beri kanalda incelemediğimiz bir hisseydi. Hisse en son tobo oluşumunu ve çift dip oluşumunu tamamladıktan sonra yaklaşık 32-33 TL'lerde ardından 40 liralarında geçildiğini gördük. Zaten endekse satış gelmeden de bir 42 TL 30 kuruşlarda bir zirvesi bulunuyordu hissenin. Bu zirveye arda arda geçemedikten sonra birkaç kere de tuzakladıktan sonra endeksin satışıyla beraber buradaki kanal desteğine kadar geri çekildi. Yaklaşık 38 TL'lere kadar. Fakat bu trend desteğinin kırılmaması hisse için güzel oldu. Ve bugünkü gelen güzel tepkiyle beraber de yukarı yönlü baktığımızda 42 TL 25 kuruşların kırıldığını da görebilirsek yarın zaten tekrardan zirvesini tazeleyecektir. Hissenin bu geri çekilmede buradan baktığımızda 39 TL 50 kuruşta bir yatay desteği bulunuyordu. Burayı hafifçe tuzaklayıp yukarı kırması, bunun da çok da hızlı olması aslında hisse için daha da gidecek bir noktası olduğunun göstergesi olduğunu düşünüyorum. 5 dakikalıkta şöyle bir kanal trendi vardı. Bu trend kırılmasına rağmen burada da görebildiğiniz gibi zaten bu trend devam ediyor. Fakat hisse artık 42 TL 20-30 kuruşları da kendine direnç olarak belirliyor. Zaten birkaç kere geçmesine rağmen burası tuzaktan ibaret oluyor. Hal böyle olunca da zaten hisse artık yataya sarmış olarak vurgulayabiliriz. Bu trendin zaten yenileceği açıkça gözüküyor. Bu yüzden buraya bir yatay direnç, bir de aşağısına yatay destek çizdikten sonra bu iki çizginin takip edilmesi aslında hissenin yön tayini açısından daha kolay, daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Zaten bu şu anlıkta bu iki çizgi arasında hareket ediyor gözüküyor. Bugünkü zaten satışlarla beraber çoğu hissede de burada da çift dip oluşumu gözüküyor. 40 TL 40 kuruşun da artık üzerine geçilmesiyle beraber burada satışların karşılanmasıyla beraber son bir saatte, yarım saatte güzel de alım gelmiş gözüküyor. Baktığımızda en nihayetinde 42 TL 30 kuruşun diyelim yukarı geçilirse eğer, burası da şuradaki iki kere trend kırılımının, direnç kırılımının tuzaklanmasıyla beraber sonuçlanmış. Burada artık onaylayabilirse ise yukarı yönlü baktığımızda daha gidecek marjı da bulunuyor zaten. 60 dakikalıkta en azından tekrardan gelecek olursak buraya hisseye şöyle bir tane daha paralel çizebilirsek burada da hissenin yaklaşık olarak zirvesi 44,5 TL'lerde gözüküyor. Buranın kırılmasıyla yukarı yönlü hareketinin tekrardan devam edeceğini söyleyebiliriz. Bir de Kozal'a bakalım isterseniz. Kozal'da bugün dün zaten vurgulamış olduğum gibi hisse hareketine devam ederken endekse satış gelmesinden dolayı ben hissenin toparlanacak olan, en hızlı toparlanacak olan hisselerden biri olacağını düşünüyordum. Ki keza bugün de öyle oldu. 192 TL 80 kuruştan bugün kapattı Kozal. Ve zaten bir önceki zirvesine de çok yakınlaştı bu hareketiyle birlikte. Hisse de son zamanlarda artık bu 150 TL'lerden sonra başlayan hareketle beraber, özellikle de bilançodan sonra gelen kötü haberle Ben hissede artık hareketlenmenin başlayacağını düşünüyorum. Zaten dolar bazlı da yorumlamıştım aslında, yukarı yönlü gidebileceği çok da yolu var olarak gözüküyor. Şöyle bir potansiyel bir direnç noktası çizecek olursak da 200 TL'ler geçilmesiyle hissenin yukarı yönlü en azından trend hedefi 230 TL'ler olur gözüküyor şu anlık. 60 dakikalık grafiğinden. Günlük grafiğine gelecek olursak o da zaten benzer bir hedef gösteriyor bize. Burada da tekrardan 240 TL'nin potansiyel bir direnç olabileceği karşımıza çıkıyor. Fakat tekrardan da vurgulamakta yarar var. Hisse eğer buradaki zamansallıktan dolayı 250 TL olduğunu vurgularsak, atıyorum 250 TL'yi kırıp burada destek oluşumu görebilirsek o zaman artık hissenin yukarı yönlü çok daha fazla bir marjı bulunabilir diye de yorumlayabiliriz. Dolar bazlı grafiğine bakacak olursak çok da bir şey değişmemiş aslında. Hala 10 dolar 57 sent olarak gözüküyor. Şu anlık işlemi gördüğü nokta. 11 TL 30 kuruşlarda da 11 dolar 30 sentlerde de bir direnci bulunuyor hissenin. Burasının da zaten çift dip formasyonu olduğunu dikkat çekmemde yarar olacağını düşünüyorum. Bu formasyonun gerçekleşmesiyle beraber yukarı yönlü hareketin zaten 15 dolara kadar bir yükselebileceğini öngörebiliriz ilk noktada. Bunu da güncel kurdan çarparsak yaklaşık 300 TL olduğunu varsayalım. Bu noktanın geçilmesiyle beraber de aslında burada da bir artık onay aşaması görebilirsek şuradaki gibi tuzak değil de ya da şöyle biraz daha yakınlaştırırsam bakın şu kısa zamanda olsa bile bir onay oluşumu gözüküyor. Bu tarz bir onay oluşumu görünebilirse buradaki 15-16 TL'nin doların kırılmasıyla beraber buradaki direncin yukarı yönlü baktığımızda zaten hissenin zirvesi şöyle de isterseniz bir düşen trend çizebilirsek yaklaşık 20 dolara tekabül ediyor. Bunu da 400 lira olarak sayarsak en basitinden 380-400 lira. Buraların geçilmesinden sonra artık hissenin dolar bazlı olsun. Zaten TL bazlı da 250'den sonra direnci bulunmuyor. TL bazlı olsun çok daha fazla hedef olduğunu vurgulayabiliriz. Fakat en önemli nokta şu anlık için buradaki direncinin geçilmesi olduğunu düşünüyorum. Burası da zaten yaklaşık olarak güncel kurla çarptığımızda hem günlük hem de 60 dakikalık trend direncine denk geliyor. Bu yüzden ben ilerleyen noktalarda Kozal'ın çok konuşulabilecek birkaç hisseden olabileceğini düşünüyorum. Şu anlık için de her şey olumlu gözüküyor. En olumsuz senaryoda ise zaten 170 TL'lerinde destek olmasını bekleyebiliriz. Bir de hızlı bir şekilde 5 dakikalık güncel kısa vadeli bir grafiğine bakacak olursak da bugünkü yaptığı harekete potansiyel destek ve dirençlerine bakabiliriz hemen yatay olarak. Hissenin yukarı yönlü baktığımızda aslında 192 TL'de bir direnci bulunuyordu. Bence bugünkü yaptığı hareketle beraber, yaptığı kapanışla beraber buranın kırıldığını görüyoruz. Artık burada bir kısa da bir onaylama, onay aşaması görebilirsek yukarı yönlü yani baktığımızda zirvenin tazelenmesinin kaçınılmaz olduğu karşımıza çıkıyor. Hissenin destek noktası 176 TL'de bir desteği olduğunu söylemiştim dün. Bugünkü tabi satışlarla beraber Açılışta gelen panik satışlarıyla beraber 170 TL'ye kadar bir geri çekilme gördük. Fakat yukarı yönlü gidiş ve tekrardan 176 TL'den onay almasıyla beraber hissenin yaklaşık şuralardan tekrardan yukarıya doğru giderek direncini de kırdığını görüyoruz. Şu anlık için hem kısa vadede hem orta uzun vadede her şey güzel gözüküyor Kozal hissesi için. Son hissemiz Asuzu hissesine bakalım bir de. Bugün aslında Asuzu hissesini de kanalımda, Twitter kanalımda paylaşmıştım grafiğini. Burada küçük bir üçgen oluşturmuştu hisse. Fakat bu üçgen kırıldıktan sonra bugün maalesef taban kapadı. Zaten şöyle bir dakikalarda alacak olursak üçgen kırıldıktan sonra hissenin ben artık 245 TL'nin en azından kısa vadede geçilip buranın üzerinde kalabilmesi gerektiğini düşünüyordum. Yukarı yönlü hareket edebilmesi için buranın üzerinde kalması çok önemliydi. Buranın üzerinde kalamadıktan sonra ise geçmesine rağmen kalamadığından dolayı tekrardan aşağı doğru bir hareket geldi ve taban kapattı. Tabii ki gün içinde taban bozup taban kapatması pek de olumlu karşılanmıyor borsa camiasında. Çünkü satışların aslında panik satışı değil de daha düzenli bir satış olduğunun göstergesi oluyor bu. 305 TL'nin önemli bir direnç olduğunu vurgulamıştım. Buradaki küçük üçgenden sonra hisse aslında buraya geçti fakat yukarıda tutunamayınca, ki zaten zirvesine yaklaşmıştı hisse, yukarıda tutunamayınca tekrardan aşağı doğru geldi ve artık bu şurada görmüş olduğumuz taban serilerini benzeten, anımsatan bir taban serisi karşımıza çıktı. Hissenin desteğinin dün kapattığı noktanın 266 TL'de olduğunu söylemiştim. Buranın en azından aşağı kırılması artık günlük olarak bir sonraki destek noktası 200 TL'yi potaya soktu. Şu anlık için günlük olarak ya da 60 dakikalıkta baktığımızda 200 TL'nin bir potansiyel destek noktası olabileceği karşımıza çıkıyor. Fakat bunun dışında da zaten bir trendine bakacak olursak da isterseniz, ki zaten bu tarz düşen hisselerde trend çok çalışmaz fakat hissenin görmüş olduğunuz gibi ilk burada trend desteğine sürtünerek gittiğini gördük. Ardından bugün de trend desteğinde kapamış gözüküyor. Ama aşağı yönlü fiyatlarında 190 ve 150 TL olduğunu vurgulamakta da yarar var. Hisse zaten burada düşene girdiğinde artık düşen bir piyasa oluştuğunda bu trendin de çok da çalıştığını göremiyoruz ki zaten bu tarz spekülatif hisselerde de ne yukarı yönlü olsun ne de aşağı yönlü olsun trendin çalıştığını görmek pek de mümkün olmuyor. Hissenin şöyle bir üçgen oluşturabileceğini söylemiştim. Aslında bu üçgen oluştu ama buranın aşağı kırılmasıyla beraber bu üçgenin potansiyeli artık daha kalmadı. Belki oluşabilecek tek alternatif senaryo ya da formasyon şöyle bir flama olabilir ileriye dönük. Belki bu aşağı 200'lere gelip buralardan tepki bulabilirse burada uzunca bir süre yatay piyasaya sarabilir diye düşünüyorum. Umarım yukarıdan yakalanan yatırımcısı yoktur. Çünkü aslında çok da Zaman geçmeden tekrardan düştüğü noktalara geri gelmişti. Fakat tekrardan bir düşüşe girdiyse ama hissenin de tekrardan 30 liralardan 20 liralardan buralara geldiğini unutmamakta yarar var. En önemli kararın yatırımcısının vereceğini düşünüyorum. Ama 200 TL'lerin de aşağı kırılmasıyla artık tahtada görünümün çok da olumlu olmayacağını, hatta direkt olarak olumsuza döneceğini de söylemekte yarar var. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.